Evet hocam, şimdi az sonra kısa bir ara vereceğiz. Kısa bir aradan sonra çok önemli bir konu. Salgının toplumsal hayata ve eğitime etkilerini doçent doktor Tunay Kamer hocamızla konuşuyor olacağız. Lütfen bizden ayrılmayın. Kısa bir reklam arası. Evet efendim, yeniden BBN Türk Ankara stüdyolarından herkese merhaba, iyi pazarlar diliyorum. Kırmızı Kalem programının şu anda ikinci bölümündeyiz ve çok kıymetli, çok değerli bir akademisyenle birlikteyiz. Kastamonu Üniversitesi Eğitim Fakültesinden doçent doktor Tunay Kamer hocamız şu anda ekranlarımızda. Kendisiyle salgının toplumsal hayata ve eğitime etkilerini konuşuyor olacağız. Ve değerli hocama hoş geldiniz demek istiyorum. Hocam hoş geldiniz, nasılsınız?
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Sizleri sormalı.
Çok teşekkür ederim. Ben sizi yıllar öncesinden, doktora döneminizden çok çok sevgili, çok saygıdeğer hocam Profesör Doktor Yahya Akyüz hocamın odasından tanışıklığım geliyor.
Evet.
İyi ki de tanımışım diyorum. Çünkü pandemi dönemi başlayınca hayatımda en çok iki insan var. Böyle gözümü hiç ayırmadım. Bir tanesi Bonus hocam. 17 yıldan beri birlikteyiz ve her gün yayındayız.
Evet.
Ama bizim hani arabaların arkasına yazarlar ya, tek rakibim işte şu hava yolları falan diye.
Evet.
Hocam sizi de tutana aşk olsun. Her gün bir yerde eğitimdesiniz. Öğretmenlerimizle, öğrencilerle gerçekten gurur duyarak sizi takip ediyorum. O yüzden de ülkem adına, ülkemizin evlatları adına teşekkür ederim.
Estağfurullah. Ben teşekkür ederim. Ya bu süreçte herkes elini taşın altına koydu. Bir şeyler yapma arzusu içindeydi. Ben de en azından öğretmenlere ne derece katkı sağlayabilirim? Bu anlamda elimizden ne geldiğince davetlere icabet ettik. Devam edecek inşallah. Bundan sonra da devam ettiriyoruz programlarımızı.
İnşallah, inşallah her zaman birlikte oluruz.
Sağ olun. Güzel sözleriniz.
Sizin de konuk olacağınızı ben bizim Instagram hesaplarından ve Twitter'dan açıklayınca bütün İl Milli Eğitim Müdürlerinden en sevdiğimiz hoca çok selam söyleyin diye Tokat'tan başladılar hocam. Her yerden selamlar geldi.
Aleykümselam. Sağ olsunlar.
Bütün Türkiye'nin size selamları var. Hocam ben şimdi bir hemen hocamla da sizi baş başa bırakayım.
Aleykümselam. Tamam.
Tunay Hocam, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk Süleyman Bey.
Valla güzel de bir konu seçmişsiniz. Pandemi döneminde ki onun etkileri özellikle bizi eğitim ayağı çok çok
Evet.
ilgilendiriyor. Buyurun hocam, siz öğrenciler, veliler nasıl etkilendik hep beraber bu faktörden?
Şimdi şöyle söyleyebiliriz, yani toplumsal olaylar toplumsal değişimleri de beraberinde getiriyor ister istemez. Yani salgında bir toplumsal olay olarak değerlendirdiğimizde hayatımızı derinden etkiledi. Bu anlamda işte görsel medyada, sosyal medyada tartışılan 3 tane ana başlık var aslında baktığınızda. Bunlar, yani 3 temel aslında öngörü var. Birincisi, salgın sadece deniyor ki sağlık sistemini değil, yaşamın bütün boyutlarını etkileyecek deniyor.
Bunu hep duyduk. İkincisi, salgın sonrasında hiçbir şey eskisi gibi olmayacak diyorlar. Üçüncü olarak baktığımızda yeni normal diye bir kavramdan bahsedilmeye başladı. Yeni normallerle yaşamaya devam edileceği öngörüleri ve değerlendirmeleri. Genel olarak salgının tartışma boyutu, yani toplumsal boyutu olarak baktığımızda bu üç başlık altında inceleniyor. İster istemez bu üç başlık dediğiniz gibi eğitim boyutunu da etkiliyor. Çünkü eğitime baktığınızda yani özellikle K12 seviyesi için 18 milyon civarında öğrenci, işte 1 milyonun üstünde öğretmen, öğretim elemanları üniversite boyutunda eklerseniz toplamda 25 milyon gibi bir ciddi rakam yapıyor. Yani tüm aslında toplumu etkileyen bir sürece dahil olduk bu kapsamda. Yani salgınlar sadece işte siyasal, hastalık veya toplumsal yaşayış, aile yapısı değil. Dediğiniz gibi eğitim sistemlerini de çok derinden etkiledi. Bununla beraber baktığımızda teknolojik, dijital yaşam dediğimiz şeyler de hayatımıza daha sistematik halde girmeye başladı. Yavaş yavaş girerken bir anda hızlandığını gözlemliyoruz. Özellikle şunu söyleyebilirim hani giriş bazında, evde kal söylemiyle birlikte başlayan bir söylemle yani fiziksel mesafe, aslında burada sosyal mesafe deniyor. Sosyal mesafe kavramının ben yanlış kullanıldığını düşünenlerdenim. Çünkü sosyalleşmemiz devam ediyor. Bakın sizlerle şu an birlikte program yapıyoruz, tüm Türkiye'ye sesleniyoruz. Sosyalleşmemiz noktasında bir sıkıntı yok ama fiziksel mesafe, koruma disiplini, işte maske takma zorunluluğu, işte dezenfeksiyon ya da ne bileyim hijyen uygulamalarının arttırılması, sokağa çıkma yasakları, bunlar kısaca karantina uygulamaları dediğimiz şey toplumu derinden sarstı. Bunlar herkes etkilendi. Yani bizler de etkilendik, çoğu aileler de etkilendi, hatta çocuklarımız da etkilendi. Sizlerin sürekli bahsetmiş olduğunuz sınava hazırlanan gençlerimizi veya çocuklarımız da derinden etkiledi. Şimdi deniyor ki bu salgın sürecinden sonra bizde bırakabileceği izler var mı? Elbette olacak. Ama şunu söylemek istiyorum. Örneğin bununla ilgili şu sorular hep akla geliyor. Deniyor ki toplumlar ve bireyler gerçekten eskisi gibi olacak mı salgından sonra? Ya da fiziksel mesafe uygulamasıyla işte birbirine uzak duranlar yeniden yaklaşabilecekler mi diye soruluyor. Ya da karantina süresinde işte zihinlerde oluşan bir takım belirsizlikler ya da yalnızlaşma halleriyle baş etme gücü tekrardan yakalanabilecek mi deniyor. Ne bileyim karantina işte bulaşma kaynağı olarak bize gösterilen ya da nasıl diyeyim görülen düşmanlaştırmalar daha sonra nasıl olacak deniyor. Aile, evlilik, arkadaşlık ilişkileri nasıl olacak deniyor. Veya tüketim kültürüyle birlikte yeniden farklı bir bakış açımız olacak mı? Doyumsuzluk duyarlılığı değişecek mi deniyor. İşte bu ve buna benzer sorular aslında bizim derinden hayatımızı etkilediğinin en büyük göstergesi Sayın Hocam.
Peki İsmail, izninle ben bir karşı soru soruyorum.
Buyurun hocam.
Değerli hocam, ben şu öngörünüzü merak ediyorum. Şimdi devlet yetkilileri çıksa dese ki maskelerinizi atın, serbest.
Lokantalar açık, öyle mesafe falan yok.
Evet.
Ziyaretler, düğünler serbest. Peki bundan 2 yıl önceye göre bugün gerçekten yüzde kaç farklı olur? Ben sanki çok fark etmeyecek gibi geliyor bana. İnsanların alışkanlıklarını kolay terk etmediği psikolojik gerçeğinden hareket edersek acaba mesela bunları saydınız değerli hocam. Ama bunlar sanki bana biraz öngörü gibi geliyor. Yani herkes söylüyor bunu. Sizin için söylemiyorum. Lütfen yanlış anlamayın.
Estağfurullah, hayır.
Bu öngörü hatası görüyor musunuz burada peki? Şimdi ben buradan bakınca görüyor gibiyim biraz. Yani sanki insanlar eskiye çok hızlı dönecek gibi duruyor.
Şimdi şöyle, kültür dediğimiz şey zamanla, yani davranış kalıpları dediğimiz şeyler bir anda değişen şeyler değil. Elbette zaman içerisinde değişir. Yani toplumdan topluma değişiklik de gösterir. Yani bu az önce saymış olduğumuz öngörüler belki farklı bir ülkenin toplumunda farklı sonuçlar meydana çıkaracak ama bizim ülkemizde değişiklik gösterebilir. Dediğiniz gibi biz yeni normal diye bir şeye başlamıştık zaten Haziran ayında, 25 Haziran'da yanlış hatırlamıyorsam yavaş yavaş belli kısıtlamaların kaldırıldığını gözlemledik. Bu kapsamda düğünler, işte akraba ziyaretleri yavaş yavaş aslında başlamıştı birazcık kontrolle. Bu söylemiş olduğunuz bizim kültürel öğelerimizden zaten vazgeçmemiz mümkün değil. Bakın İsmail Bey konuşmanın başında demişti ki, sağ olsun beni birazcık da övdü ama yani belli yayınlar yapıyoruz, öğretmenlerle buluşuyoruz. Program sonunda öğretmenler, normalde siz de yüz yüze seminerler veya konferanslar veriyorsunuz. Bittiğinde öğrenciler size sarılmak istiyor, elinizi tutmak istiyor ya da göz teması kurmak istiyor. Bu salgın sürecinde online eğitimlerde öğretmenlerle biz bunu yaşamadığımız için ne yapıyoruz? El sallıyoruz, öpücük atıyoruz. Yani eğitim aslında birazcık davranışsal ve duygusal boyutu olan bir yön olduğu için bu birazcık eksik kalıyor. Yani kastettiğimiz eğitim sistemleri elbette değişecek ama veya davranışlarımız elbette değişecek ve akrabalarımızla görüşemiyoruz. Bayram ziyaretlerimiz 2 bayramdır gerçekleştirmedik. Bu bizim en büyük kültürel özelliğimiz veya diğer unsurlar, askere gönderme, evlilik adetlerimiz, bunların hepsi maalesef yapılmadı. Dediğiniz gibi yarın dediler ki tüm kısıtlamalar kaldırıldı. İnsanlar birazcık daha belki temkinli yaklaşacaklar veya hijyen alışkanlıklarını birazcık daha sürdürecekler ama bu alışkanlık haline gelmesi için daha uzun zamana ihtiyaç var. Ha, inşallah olmaz, öyle bir uzun zaman olsun istemiyoruz elbette ama bir anda değişecek bir şey değil. Ama bundan etkilenen belli kesimler de oldu. Özellikle çocuklar çok çok etkilendi. Yani televizyonlarda sıklıkla bu programlar tartışıldığı için özellikle sınav, sizin alanınız daha fazla, sınav tarihlerinin bir önceki dönemde değişmesi, yapılıp yapılmayacağı, program başında ben sizi izledim. Öğrencilerin değerlendirme amacıyla yıl sonu sınavlarının yapılıp yapılmayacağı gibi bir takım belirsizlikler açığa çıkıyor. Bu ister istemez çıkıyor. Çünkü niye? Az önce söylediğimiz gibi öngörülemeyen bazı durumlar var. Çünkü salgının seyri sürekli değişiklik gösteriyor Sayın Hocam.
Teşekkür ederim değerli hocam, sağ olun.
Hocam ben de şunu merak ederim, onu size sormak isterim. Şimdi siz on binlerce öğretmenimize ulaşıyorsunuz, dokunuyorsunuz. Şimdi günümüzde şu anda aşı bulundu.
başlanacak. İnşallah virüs tamamen ortadan kalkacak, gidecek. Virüs gidecek, korona kalmayacak ama 18 milyon öğrenciyle 1 milyon küsur, yani toplamda 20 milyon öğrenci ve öğretmenimizin şu andaki durumunun aşısı olmayacak. Yani bir eksiklik var burada ve bana göre de benim asıl merak ettiğim şey öğretmenin saygınlığı konusunda şu anda neler yaşandı Türkiye'de? Yüz yüze eğitimden koptuktan sonra öğretmenler sizlere hangi durumdan, hangi serzenişte bulundular? Ben en çok bunu merak ediyorum. Şu anda öğretmenlerimizin içinde bulunduğu ruhsal ve psikolojik durumu öğrenmek istiyorum.
Teşekkürler. Aslında güzel bir özetleyerek bir soruyu sordunuz. Aslında güzel bir soru, teşekkürler. Malum salgın süreci aslında öğretmenlere en acımasız eleştirilerin sunulmasıyla onların değerinin en çok anlaşılması tezatlığını bir araya getiren bir durum söz konusu. Zaman zaman öğretmenlerimiz çok eleştirildi. Zaman zaman dediğiniz gibi aslında saygınlığının veya itibarının en çok arttığı veya ihtiyaç duyulduğunun hissedildiği bir dönem olarak karşılaştık. Malum hiç ekrana çıkmamış öğretmenlerimiz heyecanlarıyla kamera karşısına geçtiler. EBA TV için çekimler yaptılar. Sosyal medya platformlarının üzerinden kendilerine göre bir şeyler yapma arzusu içerisinde oldular. Hatta şunu da söyleyebiliriz, evlerindeki ya da ellerindeki imkanlarla öğrencilerle ya da velilerle buluşmaya çalıştılar. Malum önceden sadece belli telefondaki belli gruplaşmalar üzerinden sadece görüşülüyordu ama bu dönemde yaparak, yaşayarak bazı öğretmenlerimiz haricinde ama çoğu öğretmenimiz sadece WhatsApp gruplarıyla belli görüşmeler gerçekleştiriyordu ama son dönemlerde tüm platformları ya da işte YouTuber dediğimiz veya daha farklı platformları çok seri bir şekilde kullanan öğretmenlerle karşılaştık. Hatta şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Öğretmenlik mesleği, yani tarihsel süreçte birçok ülke farklı anlamlar yüklemiş. Bizde kutsal bir meslek olarak hem dine hem kültürel açıdan baktığımızda gerçekten kutsal bir meslek olarak isimlendiriyor ki öyledir. Çünkü öğrencide bir takım izler bırakıyorsunuz. Yaşantısını şekillendiriyorsunuz, ona yön veriyorsunuz, belli bir kalıba sokuyorsunuz. Bilgi aktarma süreci belki günümüzde değişti ama ister istemez bilgi aktarıyorsunuz. Yani onun toplumsal statüsünde bir takım değişikliklere sebep oluyorsunuz gibi öğretmenin farklı özellikleri ya da katkıları öğrenci üzerinde var. Şimdi bu salgın sürecinde özellikle öğretmenlerin es geçilemeyecek bir noktası da şu, yani bir iyilik hareketi olarak ortaya çıkan kaymakamlık veya valilikler tarafından organize edilen vefa destek gruplarında da öğretmenler görev aldılar. Ya basında çok dile getirilmedi ama burada vefat eden birçok öğretmenimiz de oldu. Üzülerek ifade etmek gerekiyorsa onların hakkı gerçekten yenmeyecek. Yani yaşlılarımıza maaşlarını götürdüler, alışveriş için çıkamayan, sokağa çıkamayan kişilere öğretmenlik mesleğinin getirdiği toplumsal sorumluluk bilinciyle bunu gerçekleştirdiler. Çünkü aslında bu görevleri ya da vazifeleri değildi zaten ama dediğim gibi öğretmenlik mesleğinin kendilerine yüklemiş olduğu sorumluluk neticesinde yaptılar.
Bir de malum özellikle bu Haziran ayına kadar, Nisan-Haziran ayları döneminde sokağa çıkma kısıtlamaları daha fazlaydı. Dolayısıyla ebeveynler çocuklarıyla daha çok vakit geçirdiler. Bu süreçte malum eskiden ben de kendi adıma söylemem gerekiyorsa sabah işe gidiyoruz, akşam geliyoruz. Akşam farklı okumalarımız, çalışmalarımız oluyor. Yani çocuğumuzla çok aşırı derece ilgilenemiyoruz. Bir hafta sonları onlara ilgi gösterebiliyoruz. Ama bu süreçte ne oldu? Onlarla 24 saat beraber yaşama durumuyla karşılaştık. Bu beraberinde ebeveyn çocuk çatışmasını da açığa çıkardı. Veya nasıl diyeyim, hangi oyunların oynanması, nasıl vakit geçirmesi noktasında da bir takım tartışmaları da beraberinde getirdi. Burada öğretmen hani şakayla karışık şu söylemler çıkmıştı, hatırlarsınız. Bu okul bir an önce açılsın, öğretmenler sağ olsun bu çocukları nasıl idare ediyorlarmış diyen veliler de ortaya çıktı. Yani aslında öğretmenin değerinin ortaya çıktığı bir süreci yaşadık. Yani her şerde bir hayır vardır deniyor. Aslında öğretmenliğin itibarını birazcık salgın kurtarıldı. Ama burada şuna da değinmek gerekiyor. Dediğimiz gibi belli öngörülerin veya belirsizliklerin ortaya çıkarılmasıyla birlikte tüm sorumluluk öğretmene yüklendi. Yani ne demek istiyorum burada? Şöyle, bakanlık belli süreçlerde birazcık bazı konularda süreci çok güzel yönettiler. Bunu özellikle altını çizmek istiyorum ama belli konularda belli açıklamalar noktasında bazen geri kalındığını söylemem gerekiyor. Yani birazcık geç kalındı. Bu belirsizlikleri açığa çıkardı. İl Milli Eğitim Müdürlükleri ya da okul müdürlükleri bünyesinde ne yapması gerektiğini bilmedikleri için tüm sorumluluk öğretmene atıldı. Yani örneğin canlı yayınla ilgili belli platformlarda işte belli bilgilerin çalındığı ile ilgili bilgiler ortaya çıkınca öğretmenler nasıl yapacaklarını bilemediler. Yok görüntüyü kapatalım, sesi kapatalım. Bu dediğim gibi eğitim birazcık daha böyle temas gerektiren, yani duygusal aktarımın olması, göz temasının kurulması. Bakın geçenlerde şey okumuştum bir gazetede, bir öğrenci diyor ki bu telafi dersleri kapsamında belli sınıfları, 6. sınıfta yanlış hatırlamıyorsam 6. sınıfta işte 80'e yakın öğrenciyi birlikte eğitim alıyorlarmış öğretmenler. Burada diyor ki matematik öğretmenimizin esprilerini çok özlemiştim diyor. Öğretmenim espri yapar mısın dedim diyor. Kızım vaktimiz çok sınırlı dedi diyor. Yani demek istediğim bu süreçte öğretmenler de gerçekten ne yapacağını tam olarak bilemediler. Yani çünkü biz hep derslerimizde eğitim fakültelerinde şey anlatıyoruz. Yani sınıf mahremiyeti diye bir şey var. Bu süreçte sınıf mahremiyeti de kalmadı maalesef. Yani öğrencilerle o sıkıldıklarında espri yapmamız, onları motive etmemiz, ne bileyim farklı bir takım fikirler vererek onları daha da böyle derse karşı katılması noktasında işte motivasyon dediğimiz kavram.
Hocam sonuçta her şeyin temeli iletişim. O iletişim zaten kesildi.
Aynen.
Kaldı ki öğretmenlerin de öğrencilerden duyduğu cümlelerle ne çok moraller bulunuyordu, ne çok enerji depoluyorlardı. Sizin sorunuz var mı hocam?
İsmail, aslında satır aralarında Tunay Hocam o kadar önemli bir noktaya böyle hafif dokundu geçti ki şimdi ben biraz açıklamasına rica edeceğim. Bu Odaklanmanın özü karşınızdakinin duygularını, ne anlatmaya çalıştığını anlamak. Yani bilişsel empati. Şimdi orada vay efendim uzaktan eğitim, işte yüz yüze eğitim devrini kapatıyor gibi falan filan konuşmalara karşılık ben yanlış anlamadıysam Tunay Hocam ya yüz yüze iletişimin aslında öğrenmedeki fonksiyonunu vurgulamak istediğini hissettim ama ne diyorsunuz Tunay Hocam?
Hocam biz hep yani ilk derste eğitime giriş dersinde ya da ismi değişti, öğretmenlik mesleğine giriş, eğitim bilimine giriş, eğitim ve öğretim kavramının birbirinden farklı olduğunu söylüyoruz. Öğretim birazcık daha işte bilgi aktarma süreci değil, planlı etkinlikler bütün olarak tanımlayabiliyoruz. Eğitim dediğim gibi davranışsal ve duygusal boyutu olan bir boyut. Dolayısıyla hani ders anlatma aslında burada da şu yanlış kullanılıyor. Benim çok birebir alanım değil ama uzaktan eğitim süreci deniyor. Aslında bu uzaktan öğretim süreci. Çünkü eğitim olgusunu tam anlamıyla gerçekleştiremiyoruz bu süreçte. Bu yüz yüze dokunmayla, hissetmeyle, göz teması kurmayla, iletişim becerileri, İsmail Bey'in dediği gibi iletişim becerileriyle gerçekleşecek. Yani bu süreçte harikalar yaratan öğretmenlerimiz yok mu? Uzaktan öğretim sürecinde gerçekten var. Yani dediğim gibi kanallar kurdular, farklı şeyler yaptılar ama dediğiniz gibi yani bu boyut birazcık eksik kaldı. Bir de uzaktan eğitimden uzak kalmayla ilgili bir araştırma okumuştum. İzninizle bunu da paylaşmak istiyorum sizlerle. Şöyle, malum ya bu salgın süreci tarihsel boyutta en çok anlatılan süreçlerden bir tanesi İspanyol gribi 1918'de gerçekleşen. Şimdi bu ister istemez o dönemde de okulların kapatılması söz konusu. Sonra malum Birinci Dünya Savaşları'nın devam ettiği süreçler. İkinci Dünya Savaşı'nda da İngiltere örneğin biz biliyoruz okulların kapatıldığını ve 2 milyon çocuğun okula gitmediğini biliyoruz. Bununla ilgili çalışmalar var. Özellikle Hollanda'da, İzniniz olursa bunu birazcık rakamlarını da paylaşmak istiyorum. Çünkü çocukların okuldan uzak kalmasıyla alakalı IQ seviyelerinin düşmesi noktasında araştırmalar var Sayın Hocam. Bu açıdan da önemli olduğunu düşünüyorum. Şimdi şöyle söyleyeyim. Hollanda'da çocuklar üzerinde İkinci Dünya Savaşı'nda okula gitmemeyle ilgili yapılan araştırmalar neticesinde çocukların IQ puanında değişim incelenmiş. Bu kapsamda da okula döndükleri zaman IQ puanlarında düşüş olduğu ancak okula devamla birlikte bu düşüşün yavaş yavaş ortadan kalktığını gözlemlemiş. Bakın bu rakamlar ciddi rakamlar, %2-2,5 oranında IQ puanları, pardon 2 ve 2,5 puan IQ puanlarının düştüğü gözlemleniyor. Şimdi günümüzde böyle tüm dünyayı ilgilendiren veya çok uzun bir süre okuldan uzak kalmayla ilgili bir durum söz konusu olmayınca güncel çalışmalar yok. Sadece yazın okula devam etmemeyle alakalı belli çalışmalar günümüzde var. Burada dahi örneğin yazın, örneğin bize öğrencilerimize kitap okuma tavsiyesi veya sizler sınav hazırlık sürecinde işte belli testleri ya da belli eksik konuların çalışılması noktasında telkinlerde ya da önerilerde bulunuyorsunuz. Ki bunların önemli olduğunu düşünen bir eğitimciyim. Çünkü o süreç uzaktan kaldığınızda ister istemez belli kopuşların meydana geldiğini gözlemliyorsunuz. Bununla ilgili çalışmalar fazlasıyla var. Örneğin yazın bile okula başladığında çocuk bir ay, iki ay okula uyum sürecinde Öğretmenler bunu fark ediyor. Yani yazı sen çok iyi değerlendirmemişsin dediğiniz öğrencilerle karşılaşabiliyor öğretmenler. Yani bu salgın sürecinde de Ziya Öğretmen en başından beri, yani Sayın Milli Eğitim Bakanımız yüz yüze eğitim yapılmasını savunan bir aslında irade ortaya koymaya çalıştı ama salgının seyri kestirilemedi. Dolayısıyla o belirsizlikler hep yaşandı. Okul açtı, kapandı, yok şu oldu, bu oldu diye tartışmaları beraberinde getirdi. Yanlışlıklar olmuş olabilir. Yani %100 her şey mükemmel de demek istemiyorum ama kastettiğim okulun yüz yüze yapılmasını savunanlardan biriyim. İnşallah bu süreç atlatılır da ikinci dönem yüz yüze eğitim başlanır. Çünkü gerçekten bakın bir yıl oldu neredeyse. İster istemez ciddi sıkıntıların olduğunu. Benim kızım var demiştik konuşmamızda bahsettik, 10 yaşında.
Deniz İrem.
Hala evet Deniz İrem, teşekkürler. Bu süreçte örneğin hala Zoom üzerinden dersler yapılıyor. Hiç girmeyen öğrencilerin olduğunu söylüyor sınıfında. Devlet okulunda okuyor.
Maalesef hocam durum böyle. Hocam ben şimdi vakti de hemen kullanmakta zorundayız.
Evet.
Çok maşallah çok güzel konuşuyorsunuz.
Estağfurullah.
Harika gidiyor program. Hocam son olarak şunu sormak isterim. Şimdi yapay zeka, yapay zeka, yapay zeka hayatın öyle ya da böyle içine geliyor. Deniliyor ki ileride öğretmenlere ihtiyaç kalmayacak, yapay zeka onun yerini alacak mı? Bu mı'yı size soracağım. Bir de günümüzde internet üzerinden, YouTube kanallarından çocuklar derslere birazcık daha meyil etti. Kendi sınıfındaki öğretmeninden dersi dinlemiyor. Ben diyor YouTube'daki şu kanaldan daha iyi anlıyorum diyor. Ve kitaplardan da uzaklaşıyorlar hocam. Bu konuyla ilgili ne söylersiniz?
Yani dediğiniz tartışmaları biz de sıklıkla duyuyoruz ama ben özellikle birinci sorunuz için yapay zekaların öğretmenlik mesleğine ileride ihtiyaç kalmayacağı noktasına katılmıyorum. Yani malum konuşmanın başında söylediniz, ben Yahya Akyüz'de çalıştım. Eğitimin sosyal ve tarihi temelleri uzmanlık alanım. Yani şimdi bununla ilgili şu örnek verebilirim. O zaman Bağdat Nizamiye medreseleri vardı. Neden müderrislere ihtiyaç vardı? Kütüphanesi dünyada en saygın kişiydi. O zaman öğrenciler gitsin, kitapları okusunlar, öğrensin. Öğretmene ihtiyaç kalmazdı. Günümüzde de böyle bir şey. Yani öğretmenin nitelikleri ya da rolleri değişiyor. Yani biz yeniden yapılandırmacılığa geçişle birlikte de artık bilgi aktaran öğretmen yerine bilgiye nasıl ulaşacağını anlatan, rehberlik eden ya da mentörlük yapan öğretmen kavramını ortaya çıkardık. Günümüzde de artık dijital öğretmen kavramı ortaya çıktı. Hatta dijital öğretmen bir basamak daha atladı. Bu okula işte yüz yüze başladık, tekrar uzaktan geçince hibrit öğretmen kavramını tartışmaya başladık. Yani öğretmenlik süreci aslında sürekli kabuk değiştiren, çünkü dünya değişiyor İsmail Bey. Dünya değişince eğitim sistemleri değişiyor, toplum değişiyor, kültür değişiyor. Bunlar üçü birbirini etkileyen temel unsurlar. Dolayısıyla öğretmenlerin de bu süreçte uyum sağlamaları noktasında bir takım eğitimler yaptılar. Hatta bu süreçte öğretmenler kendilerini geliştirmek adına öğretmen platformları kurdular. Birbirleriyle paslaşıyorlar. Dediğiniz gibi Bunu ben de veli toplantılarında katılıyorum ben zaman zaman, beni davet ediyorlar. Orada da öğrenciler söylüyor. Öğretmenim diyor, diğer öğretmenden dinlediğim noktada bazı şeyleri daha iyi anlayabiliyorum diyor. Çünkü her öğrencinin öğrenme biçimi birbirinden farklılık gösterebiliyor. Yani bir de öğretmen göz teması kuramadığı için veya her öğrenciye soru sorma imkanı olmadığı için, bir de şu an için ölçme araçlarını kullanamadığımız için maalesef o çocuğun öğrenmesi gerçekleşiyor ama bunu tam anlamıyla ölçemiyor. Öğretmene de kızmıyorum bu süreçte. Yapabileceği bir şey yok ama öğrenci bunun farkındaysa gerçekten aslında sevindirici bir şey. Aslında gençler çok farkında da birçok şeyin, özellikle yani bu dijitalleşme sürecinde birçok öğretmenden, hatta biz akademisyenlerden daha iyi bilgisayar altyapısını kullandıklarını adım gibi eminim. Bunu söylüyorlar da içtenlikle. Bir tanesi demişti ki işte ya burada belki bilmiyorum, Dipnet'te diyor ben ikinci seviyeye geldim hocam diyor. Yani çoğu öğretmen biz şimdi Zoom platformu ya da belli arayüzleri kullanınca çok mutlu oluyoruz. Yani bunu söyleyen lise ikinci sınıf öğrencisi. Yani düşündüğünüz takdirde bilgisayara o derece hakimler. Bunları söyleyebiliriz Sayın Hocam.
Hocam çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz hocam. Yani gerçekten çok güzel gerçeklere dokundunuz. Sağ olun. İnşallah başka bir programda yine daha uzun uzun yüz yüze konuşuruz hocam.
Hocam ben de çok teşekkür ediyorum.
İnşallah, çok isterim.
Deniz İrem'i ve Asya İpek'i de öpüyorum. İnşallah bu dönemler bittikten sonra sizinle de stüdyoda Türk usulü sarılmayı isterim. İnşallah yine bir günde stüdyoda sizi ağırlarız.
Çok isterim.
Kastamonu'ya kucak dolusu sevgiler, selamlar hocam.
Teşekkürler, sağ olun, iyi yayınlar.
Hoşçakalın. Evet hocam, Tunay Kamer hocam gerçekten
Vallahi akademisyen genç olunca ondan sonra ben evden eğitim yapayım, evden öğretim yapayım falan gibi şeyleri savunmuyor.
<laughs> bilerek sözünü,
Dikkat edin.
değil mi? Evet.
Yorgun, bıkkın insanlardan uzak duracaksın. İnanılmaz bir enerji.
Evet. Sevgili izleyiciler, Kırmızı Kalem programı kısa bir aradan sonra devam edecek.